Arkadaşlar, cevizde aşı kalemi nasıl hazırlanır? Görüldüğü gibi bir, iki göz bırakacağız kalemlerimizde. Kalemlerimiz pişkin ve sağlıklı. Biz bunları toprak altında muhafaza ediyoruz. Toprağı seksen doksan santim kazıp alta gömüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde testereyle önce bir keselim. Niye testereyle böyle kesiyoruz onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi öbür türlü bıçaklarımız çok keskin. Bıçaklar keskin olduğu için elimize kaçma tehlikesi var. Ondan dolayı da bu şekilde daha kolay ve daha pratik. Bunu da böyle kestik. Bu tamam. Anacımızın kestiğimiz yeri motorlu testereyle perdahlıyoruz. Burayı motorlu testereyle daha önce bir kestik. Bugün yeniledik şimdi bir daha keserken. Aşıya hazırlık için bundan bir ay önce falan kesim yapıldı. Bıçağımız N altı yüz doksan arkadaşlar. üç milim et kalınlığı var bunun. Böyle bıçağı taktığınız zaman yağ gibi kayması lazım aşıda. Bu şekilde bununla tıraş bile olabilirsiniz. Şimdi buna üç tane kalem takacağız. Sağlam yerlerine bakıyoruz. Şöyle bir çizik atalım. Yanına atıyoruz. Çizdik. Kamamızda kaldırdık. Iskaplamızda altını temizliyoruz ki kalemimiz buraya düz otursun. Bu şekilde sımsıkı oldu. Yine kalemimizi bir daha açalım, şöyle sizlere göstereyim. Bir de buradan alıyoruz. Kabukta pürüz kalmayacak. Bu yanda buradan. Şu ucunu biraz daha açalım. Orada biraz kalın kaldı. Hepsi bu kadar. Burada da bir ölçü alalım. Kamamızda yine daha rahat kaldırıyoruz böyle. Altını temizliyoruz böyle.
Burası Konya Ilgın. Burada rakım bin otuz beşlerde falan. Burada kalemiz görüldüğü gibi sımsıkı arkadaşlar. Bu sımsıkı olacak böyle. Oynamayacak. Oynadığı an aşı iptal demektir. Strecimizi sararken de böyle tersten sararsanız kendi yapışarak gelir. Buradan da poşetimiz. Bıçağımız N altı yüz doksan M S sıfır üç. Kilitsiz modeli bu. Bunların kilitli modeli de var. M S tarim nokta com sitemizde her türlü aşı ve budama malzemelerini bulabilirsiniz arkadaşlar. Böyle de poşetlerimizi niye deldik onu da söyleyeyim sizlere. Yağmur yağış olduğu zaman oradan toprak hava alsın. Suyunu atsın. Şimdi toprakta su birikirse kalemlerimiz dibinde mantar yapıyor, çürütme yapıyor. Taze olduğu için. Ama oradan aktığı için hiçbir sıkıntı olmuyor. Ha diyeceksiniz ki yağmur yağarsa <clears throat> mesela ağaçları alttan sulamıyoruz ama yağmur yağınca niye? Yağmurun suyu zarar etmiyor arkadaşlar. Mesela yağmur suyu burada yine aynı akar, pamuk gibi kalır. Macunun fırçası aşağıda kalmış. Şuradan bir su verelim sizlere. Fırçamız aşağıda kalmış.
<clears throat> Burada sıvı macunumuz. Kalemlerin tepesine bu şekilde sürüveriyoruz. Şimdi burada ekip olarak çalıştığımız için diğer arkadaşlarda kaldı fırçamız. Böyle. Hepsi bu kadar. Başka da bir işlemi yok arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. M S Tarım YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Nisan'da yapmış olduğumuz kabuğa kalem aşılar. Yani Nisan on beş iki bin yirmi ikide yaptık. Bugün on Ekim iki bin yirmi iki. Yani bu aşılar altı aylık. Makasımızın boyu dört metre. Şu anda bir getirelim yanına. dört metreden sürgünlerimiz fazla bakın. Şu anda sürgünlerimizin boyu hemen hemen üç seksen dört metre boyu var sürgünlerimizde. Şimdi burada esas konumuz ne? Herek. Yani aşılarda herek bağlamanın önemi arkadaşlar. Görüldüğü gibi bakın bunlara herekleri bağlamasını yaptık. Sağlam fidan ip bağlama ipleri de bağladık. Şimdi size bir başka ağaç göstereceğim. Aşımızı göstereceğim. <clears throat> Normalde eğer bunları siz sağlıklı bağlamazsanız, iyi bağlamazsanız bu kırılıyor arkadaşlar. Maşallah şöyle kallusunu da gösteriverelim görmüşken. Çok güzel kallus oluşturmuş. Şimdi eğer siz bu herekleri sağlam bağlamazsanız aşılarımıza yazık oluyor. Şöyle bir gösterelim bir. Üç tane aşımız kırılmış arkadaşlar. Gerçekten üzücü durum. Hele ki rüzgar alan bölge ise kırılması kaçınılmaz. Burada hereklerini biz bağlamıştık bunların. Fidan bağlama ipleri değil de bez bağladılardı. Görüldüğü gibi. Bezlerde tül böyle hava sıcakta eriyor arkadaşlar. Eriyince kopmuş. Ondan sonra aşımız buradan, kalemimiz buradan kırılmış. Buradan çıkan sürgünümüzün biri buradan kırılmış. Fidan bağlama ipiyle bağlananlar da böyle sapasağlam duruyor arkadaşlar. Bunlar fidan bağlama ipiyle bağlanmış. Bunlar da bezle bağlanmış. Onlar sağlam duruyor ama bezle bağlananlar kırılmış. Aşının bir yılı gitmiş. Bir tane de aşımız yine orada herek kırılmış. Öyle öbür tarafta bir tanesi kırılmış öyle. Siz siz olun. Aşı yaptıktan sonra herekleri kesinlikle beşe beş en az alın. üç metre boydan kısa almayın. Çünkü kısa aldığınız zaman arkadaşlar bunlar üç metreden fazla. Görüldüğü gibi sürgünlerimiz <clears throat> bir metre daha yukarıda. Bunlarda ne yapmamız lazım? Aslında bunlar yine bayağı bir eksiği var. Çünkü üstlerinden bağlanması gerekiyor. Hatta bağlanmış. Bak burada bağlanmış. İpler kopmuş. Bunları sağlam, esnek, plastik olan fidan bağlama ipleriyle bağlarsanız bunlar daha sağlıklı oluyor ve daha uzun vadeli Korumuş oluyor aşılarımızı. Siz siz olun arkadaşlar, aşılara dikkat edin. Aşı yapmak ayrı bir ustalık. Esas ondan sonraki ustalık bakmakta. Bugün bir tane ağacın kırılması demek yazık günah, bir milli servet arkadaşlar. Şöyle yakından gösterirse buradan makasımızın ucundan kırılmış gitmiş. <clears throat> Nereden baksanız makasımızın kapalı boyu iki metre otuz santim. iki buçuk metre sürgün gitmiş ve kurumuş. Onu oradan keseceğiz artık. Öyle devam edecek tekrardan. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Profesyonel ekibimizle bahçe kurulumu, aşı, budama ve teknik destek hizmeti veriyoruz. Ayrıca aşı ve budama malzemeleri, ceviz soyma, ceviz silkeleme, ilaçlama ekipmanları satışı yapıyoruz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz sekiz beş yüz on sekiz otuz iki seksen altı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takipte kalın.